Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizin için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Ee, on altı yirmi iki Aralık geçerli indirimli ürüne bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım bu hafta A yüz birde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Tat markasının şöyle mayonez ketçabı var. Bunlar on T L ve üzeri alışverişlerde otuz bir lira pardon. Evet bunun e, elli lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da Siirt kavrulmuş fındığı var, fıstığı var bu şekilde. Bunun da fiyatı seksen, yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruş ve Türk kahvesi var, pardon dibek kahvesi var. E, Keyfe markasının. Bunun da fiyatı kırk altı liradan otuz beş liraya düşmüş. Ve burada da Seyitoğlu tahinleri var şu şekilde. Bu da şu anda indirimde yüz elli liradan yüz on liraya düşmüş. Ve burada da şöyle bir Şah markasının sütleri var. yirmi dört liradan yirmi bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da Seyitoğlu yaz helvaları var. Şu şekilde bademli. Fiyatı kırk yedi lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruş. Bunlar üç yüz elli gramlık ve ceviz olanı var. Şu şekilde yaz helvası. Bunun da fiyatı kırk yedi lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. Ve Ülker'in çikolatası var. Şu şekilde mangola. Ee, bunun da fiyatı on T L ve üzeri alışverişlerde yüz lirada elli liraya düşmüş ve Tursil sıvı deterjanlardan indirimde yüz, yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruştan doksan dokuz lira elli kuruşa düşmüş ve Verneller var. Bu şekilde bunun da üç farklı çeşidi var. Şu şekilde taze gül, lavanta ve sensitif. Fiyatı seksen beş lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruş. Bunlar bin üç yüz milimlik oluyor. Ve Papila'nın on ikili tuvalet kağıtları var. Ee, bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz elli liradan yetmiş liraya düşmüş. Ve Selpaklar da aynı şekilde, e, on ikili, e, on T L ve üzeri alışverişlerde yüz elli liradan yetmiş liraya düşmüş. Ve Nescafe'ler de indirimde şu şekilde ikisi bir yerde ve sütlü köpüklüler. Fiyatları ise bunların da on T L ve üzeri alışverişlerde seksen beş liradan altmış liraya düşmüş. Evet ketçaplar da şu şekilde, e, mayonez ketçap da, e, markasının on T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz liradan, e, altmış liraya düşmüş. Ve Haribo yumuşak şekerler de indirimde. Fiyatları on T L ve üzeri alışverişlerde seksen liradan kırk liraya ve Petitör bisküviler de indirimde. Bunlar da Ülker'in üçlü olarak satılıyor. Fiyatları otuz altı liradan yirmi yedi lira elli kuruş.
Evet, burada da Royal Laline çayları var. E, Laline. Bunlar da şu anda indirimde sekiz yüz gramlık iki yüz yetmiş altı liradan iki yüz kırk altı liraya düşmüş. Evet, Doktor Oetker'in şöyle çikolata parçacıklı şöyle e, pudingler var. Fiyatı on sekiz lira elli kuruştan on yedi liraya düşmüş ve burada da şöyle kakaolu pudingler var. Fiyatı yirmi bir lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruş ve pasta kreması var. E, Doktor Oetker'in fiyatı otuz beş lira yetmiş beş kuruştan otuz iki lira yirmi beş kuruşa düşmüş ve bu çikolatalı ve sade olanı da aynı şekilde arkadaşlar. Evet, burada da o, e, Orkide markasının şöyle ayçiçek yağları da indirimde yüz doksan beş liradan yüz seksen beş liraya düşmüş. Bunlar da beş litrelik oluyor bu şekilde. Evet, burada da şöyle yumurtalı erişteler var. Bendo markasının ev yapımı, fiyatı on altı lira elli kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle e, lupolar var şu şekilde. Bunların da fiyatları otuz bir lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da Bişah markasının yoğurtları var şu şekilde. Bunlar da e, bir buçuk kilo, fiyatları ise e, bakalım şöyle kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz liraya düşmüş. Ve Bişah markasının bu şekilde de yoğurtları indirimde beş yüz gramlık. Fiyatları ise on yedi liradan on dört liraya düşmüş. Ve Bişah markasının ayranları da indirimde. Fiyatları ise yirmi sekiz liradan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, burada da Ahil markasının şöyle tam yağlı tost peynirleri de indirimde. Fiyatları yüz doksan liradan yüz elli dokuz liraya düşmüş. Ee, bu şekilde. Evet, burada da İçim markasının süzme peynirleri de indirimde. yüz on beş liradan doksan beş liraya düşmüş. yedi yüz elli gramlık şu şekilde e, süzme peynirler. Evet, burada da Ahil markasının şöyle kaymaklı peynirleri de indirimde, e, sürülebilir. Fiyatları ise yüz beş liradan seksen beş liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, lavaş geri krem peyniri de indirimde yetmiş sekiz liradan elli dokuz liraya düşmüş haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, Ahil markasının da şöyle peynirleri de indirimde yüz on sekiz liradan yüz on sekiz lira elli kuruştan yüz beş liraya düşmüş. Ve Ahil markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Bu da şu anda indirimde yüz yirmi altı liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Ve Ahil markasının şöyle beyaz peyniri de indirimde. Bunun da fiyatı doksan sekiz liradan seksen yedi liraya düşmüş. yedi yüz elli gramlık. Bu şekilde peynirler indirimde. Torku markasının da şöyle kebap sucukları var. Kasap sucukları pardon. Fiyatları ise yüz otuz beş liradan yüz on beş liraya düşmüş bu şekilde. Bunlar dört yüz gramlık oluyor. Evet, Cif markasının banyo spreyi var. Şöyle çok amaçlı. Fiyatı kırk beş lira yetmiş beş kuruştan otuz dört liraya düşmüş arkadaşlar.
Dove markasının şöyle sabunları da indirimde. E, fiyatları otuz iki lira elli kuruştan yirmi dört liraya düşmüş. Şöyle bir göstereyim. İpek markasının e, şöyle yıpranmış saçlar için şu şekilde üç farklı çeşidi var e, şampuanların. Bunlar dört yüz elli milimlik, fiyatı elli iki liradan kırk beş liraya düşmüş ve Elidor e, şampuanlar da indirimde. Bunun da şöyle e, üç farklı çeşidi var. Fiyatları ise seksen bir lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Bunlar da dört yüz milimlik. Evet, İpek markasının da saç kremleri de indirimde. Fiyatları elli iki liradan kırk beş liraya düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar, kolay tarama tüm saçlar için. Evet, burada da şöyle bambulu oda kokusu var. Ritim e, fiyatları kırk dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, Signa'nın diş fırçaları da e, indirimde. Bunlar da yetmiş liradan elli liraya düşmüş. E, bunlar da bu şekilde ve maskaralar da indirimde şu şekilde. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz elli liradan doksan liraya düşmüş. Evet, burada da nemlendirici kremler de var. Bunlar da bu şekilde jel kremler, ferahlık. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz elli liradan doksan liraya düşmüş ve Miskof, Bisko, Fisko Birlik çikolatalarda indirimde. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde altmış liradan kırk liraya düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, e, Gürsoy Rize e, çayları var. Bunlar da e, on T L ve üzeri alışverişlerde yetmiş liradan kırk beş liraya düşmüş ve Haribo'larda indirimde on T L ve üzeri alışveriş, on T L ve üzeri alışveriş on lira, seksen liradan kırk liraya düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.